Merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün demirlerle V S atıyoruz. Bunlar benim e, sevgili <laughs> komşularımın çocukları. Ve dediler ki Erhan abi biz seni yeneriz. Bakalım ne yapacaklar, yenebilecekler mi yoksa kayıp mı edecekler, öğreneceğiz. Nasıl oynuyorlar hiç bilmiyorum. Göreceğiz. Normalde ben Sova oynarım. Ama şimdi canım gider, azalır, bir şey olur, ne olur ne olmaz diyerekten Reyna almayı düşünüyorum. Bakalım.
Ne kadar kalpsiz olduğunu bir bilse.
Cana ihtiyacımız olacak. Hmm, güzel takım kurmuşlar bak. İki entry'leri var. Sage'leri var, sovaları var, görüş var, can var, duvarları var.
Buranın hali ne? Hayata tutunmaya çalışıyor.
Ay.
Tıpkı kalbim gibi.
Şimdi ne oynayalım? Köre ihtiyacımız olabilir. Bunun için bir tane sömürümüz var zaten. Hem yakın hem uzak için ghost alalım. Ama şerif almayı da düşündüm de. Aimleri bir tık zayıf kalabilir diye. Ama hiç riske atmak istemiyorum. Şimdi ne olacağı belli değil. Kör lazım olabilir birazdan. Açılarak oynarlarsa işime gelir.
İşin bitti. Ah, ah.
Aa! Aa! Resmen uyudum. Resmen uyudum. Bir an şeye baktım. Doğru şeyi çekiyorum değil mi? E'yi çekmeyeyim yanlışlıkla falan diye baktım. Neyse. Daha agresif oynayalım. Güzel. Raze burada olmaması güzel. Bunun için denemem lazım. En son duydum. Mid'den birisi koşarak gitti. Muhtemelen beni arıyorlar.
Spike yerinde.
Spike kurulu ama çözmeye gelmiyorlar. Neden? Neden uyuyakaldılar?
Akılları olsa ellerindeki
Oğlum e, uyudunuz mu?
Ya Eren abi bu ge- bu ak- ikisi akıllı A'dan seni geçirmişler.
toparlanın.
Sen midden mi dolaştın?
Sana ne oğlum? <laughs>
Bitti.
Oo, oyunlara bak lan. Bir derken bomba atıyor falan.
Ne görecekler ki? Böcek. Ah.
Sanki ses duydum ya.
Spike yerinde. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Nafile çaba.
Nafile çabalar. Saldırıda avantaj bende. İstediğim yerden gider dolana dolana vururum bunları. Ama yetenekleri almak lazım.
Şifacılarına kim şifa verecek?
Durun olmak lazım. Ama savunmadayken zor. Biz açıldı, pik alıyor oradan.
Şimdi çürü.
Ulan double pick'e çıkmışlar.
Ah.
Aa, trade falan alıyorlar oğlum. Çok mantıklı oynuyorlar ya.
Spike yerinde.
Main dolaşan olur mu acaba?
Bir düşman kaldı.
Nereye bakıyorsun şu an?
Üç can.
Aynen.
Tek tabanca. Uğraştığıma değmez.
Ölmemem lazım. Param gider. Wow.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Ölmemem lazım. <laughs> Az önceki oyunu biraz daha iyi yapsalardı muhtemelen beni orada düşürebilirlerdi. Hiç beklemedim çünkü bak orada Sage'in bana çıkmasını. Mantıklı oynadılar.
Zafer hayattır.
Güzel abi, güzel abi. Bekleyeceğim bir tık. İki kişinin sesini duydum.
Ucuzcu.
Oo, o ne lan? Koşarak tek yedik. <laughs> Çok iyi. Bir de pozisyon bir tık kötüydü. Geri kaçamadım. Güzel, güzel. Abi demirlerden korkacaksın ya. Vallahi demirlerden korkacaksın. Şu oyunda Guardian'la beraber koşarak tek atmak nedir? Ama şans tanımadı çocuk bana ya.
Yüzleri kızarsın.
Böyle bir şey var mı? Bak bunları üzerime baitleyeceğim şimdi.
Gözlerini kapatalım.
<laughs> Ellerimle el satıyorum şu an.
Şey, bu işi çabuk bitirelim.
Dur ya, şunları bir el daha vereceğim ya. İnat ettim, orada bunları düşüreceğim. <clears throat> Peki bir anda Odin'i çekip bunları taramadım mı? <laughs> Madem bu kadar kalabalık çıkıyorlar bunları var ya. Felaket hasar veririm.
Zafer hayattır.
Şimdi köşeden alacağım burayı.
Ne görecekler ki? Ah be tatlım. Bitti.
Abi çekemedim. yüz kırk altı yüz sekiz.
Hayatları ne anlamsız.
<laughs> İnatla bir de oradalar ya hala. Kim vurdu lan beni? Bu sefer Miraç vurmuş beni. yüz kırk altı yemiş ya şansa. Ulan nasıl ölmedi bir de orada? Ay, ay, o jete döndükten sonra orada daha hızlı dönmem lazımdı ya.
Çekilin yolumdan. Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Hadi bakalım, düzgün oynayalım. Odinler çekilmiş.
Spike yerinde.
Ulti bitti ya.
Reis öldü. Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Hiç göstermeyeceğim. Silahımı saklayacağım. O da buradan geliyor galiba.
Tek tabanca.
O da bir yerdeydi. Ama öldü.
Kalbim küt küt.
on altıya dört gidiyoruz. İyi. İyi. Nereden baksan iyi. Daha fazla el almam lazımdı.
Yüzleri kızarsın.
Bundan bir sıkıp açılmadan izin versem. Ya da güzel.
Bir düşman kaldı.
Üç can.
Tek tabanca.
Güzel abi.
Kendimi üstün görmüyorum. Üstünüm.
Yani A'ya, A'yı çok az tutuyorlar. Ben de A'ya gitmeyi çok sevmiyorum.
Zafer hayattır.
Tık bekleyelim. Ben de A'ya gideyim. Ne kadar sevmiyor olsam da. Ultimizi açalım. Mid'den belki push gelir. Güzel.
Bir düşman kaldı.
Buradan güzelce çıkayım şöyle. Oyun nasıl satılır?
Spike yerinde.
Şimdi o oradan muhtemelen short'tan gelir. Kapı kapalı olduğu için pencereye yönelebilir. Sesini aldım. Garden'a dolaştı.
Tek tabanca.
Nafile çabalar.
Güzel. Yavaş gitseydi bıçaklayacaktım bu arada.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
İşte sağa sola bakmak lazım. Önemli bilgi. Şimdi bir anda push atıyorlar. Bunları kesmem lazım.
Titreyin. Kaçın.
Az önce ulti vardı. Onun ekmeğini yedik birazcık. Yine Böyle bir şey yapabiliriz. Çocuk güzel vuruyor bu arada.
Dikkat dikkat.
Can çekmedim ya. Çok kötü oldu. Var mıdır burada bekleyen? Sova'yı görmedim. Sova nerede?
Eren abi bu arada e, şey yayında kullandığın hileyi açık unutmuşsun, haberin olsun.
Spike yerinde.
Onu kapat da sıkıntı olmasın.
Efendim?
Hileyi açık unutmuşsun, onu kapat da sıkıntı olmasın ya.
Tamam tamam. <laughs> Hileye çıkmışsın diyor. <laughs> Pencereyi kırdı bak, sesi duydum. Bombayı buraya harcayabilirdi.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Bu yarının son turu.
En son Raze'e sadece kile yazsın diye çıktım da vuramadım ya bir daha.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Neyse. Sonuçta öldü. Ekolar mıydı bunlar? Yo, silahları da çekmişler. Ulan paralar nasıl bitmiyor bunların ya? Dört eldir ben kazanıyorum. Demek orba alıyorsun ha.
Adios. Spike yerinde. Titriyecekler. Izdıraba gerek yok.
Aa, çok kötü sprey attım lan. Çok hızlı ya. Çok kötü sprey attım orada ya. yedi beş. Kötü. Yeterince değil. Ya, bu round'u almam lazım benim.
Aralar.
Çocuk bir şeyler yapıyor. Zıplıyor mıplıyor. Tek atıyor kafama ya. Kaç tane tek yedim ondan ya? İki ondan yedim zaten. İki hatta bununla üç.
Bu senin için kardeşim.
Şimdi kurmalarına izin verecek gibiyim. Sıkıntı. Güzel.
Çok kalabalıklar ya. Çıkmamam lazımdı oraya da. Sonra hepsinden hasar yemişim. En sonunda şey kim vurmuş beni? Cehri vurmuş. İlk killini almış. <laughs> Bacağıma sıkarak.
Yüzleri kızarsın.
Forsamayacağım. Direkt silah alacağım bir sonraki round. Aslında bunlardan bir silah düşürsem.
Yeter.
Bir düşman kaldı.
Ha, uyuma Eren. Mermi.
Tek tabanca.
Oy.
Uğraştı.
Allah'tan kolsuz.
Bir derin nefes alın.
<laughs>
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Az daha az daha gidiyorduk. Neyse, klasik el aldık. Bu tatlı oldu benim için. Dedim aha öldüm. Aha öldüm yani, anladın mı? Kesin vuracak yani. Elinde bir de frenzy var. Yani ölmem için her şey vardı ve öldüremedi. Eğlenceli.
Spike B'de düştü.
Spike ben. Lan ne? What the fuck? Beynimi yaktılar.
Hayatları ne anlamsız.
Eğimimi dağıttı.
Bari bana versinler.
Diğeri de sadece taradı. Holy shit. Neyse tamam, silahım var. Bunların
Yüzleri kızarsın.
parası, ikisinin zaten silahı var. Ultimi açsam, agresif oyun yapsam.
Göremeyeceksiniz.
Spike yerleştirildi.
Spike kuruyorsunuz ha.
Ah be tatlım. Bir düşman kaldı.
Böyle spike kurulur mu?
Tek tabanca.
Bir de zaten önünde niye reload attı ki burada?
Kalbim küt küt.
Beni vururdu. Neredeler lan bunlar?
Spike yerleştirildi.
Eyvallah.
Öldü.
Hop.
Ah be tatlı.
Hiç şey yapmaya gerek yok. on üç mermi. Heaven altı bir var.
Bir düşman kaldı.
Üç can.
Onu duydum. Onu duydum ve hala orada bekliyor. Mantıklı. Mantıklı abi.
Tek tabanca.
Güzel, mantıklı.
Kalbim
Spike kurma oynuyorlar ama daha, daha iyi tutulabilir.
gelmek üzereler.
Heaven'ı bir kişi daha erkenden alsaydı eğer belki beni engelleyebilirler. Hadi bakalım. Bu sefer nereden gelecekler?
Çabalarını izlemek eğlenceli.
Uçtu. Kötü sprey.
Spike B'de düştü.
Canım yok. Bunu can çekmem lazım. Bu çocuğun aim'i güzel.
Çekilin yolumdan.
<laughs> Ultisi, ultisi neden boşalttı?
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Ultisini gene boşalttı. Agresif oyun alayım ya şuradan.
Şifacılarına kim şifa verecek? Reis öldü.
Ulan Sova.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
Şeyle sürekli karıştırıyorum.
Üstün.
E ile Q'yu sürekli ellerim karışıyor.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
İşte bu çok fazla oynamadığım için.
Ve onun için can olurum.
Gene fena oynamıyorlar ama ya. O ne lan? O ne lan? Neyle tarıyorsunuz? Bir roundda böyle satsam ne olur?
İnsan alışıyor.
Satayım eli. Ulan şimdi buraya gelmezlerse harbi kafamı kıracağım bak. Yok ya Odin, Odin. Güzel değil.
Zafer hayattır.
Şuradan kill'imi alıp çıkacağım.
Zavallı.
Güzel.
Spike ortada düştü.
Ne görecekler ki?
Ulan kör attım üstüne uçarak gelip beni taramak ne ya? Bir de böyle tarıyor. İnanılmaz ya, gerçekten inanılmaz.
Bu senin için kardeşim.
Dikkat dikkat.
Böcek.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ah.
Hop. Ay. Püf, taradığı yere bak.
Tek tabanca.
Nafile çabalar.
Güzel. Bir round daha alırsam tertemiz.
Son sayı.
Kafaları doğru yerde.
Neden sürekli B'den geliyorsunuz ama ya?
Çekinip
Bu arada Enes gerçekten güzel oynuyor. Çocuk güzel oynuyor yani. Ulan H S yemişim bir de orada var ya, Allah'tan ölmedik.
acımak yok.
Ultimizi açalım. Buraya gelirlerse. Buraya gelmediler. Neredesiniz lan?
Spike yerleştirildi.
Titriyecekler. Hepsi benim.
Reis öldü. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
G G.
Savunucular kazandı.
Kendimi üstün görmüyorum.
Abi nasıl en kötü benim ya?
Üstünüm. <laughs>